Anasının amına koydumun çocuğu. Konuşsana tipini siktiğimin oğlu. Amına koydumun çocuğu çıkmıyorsun. P P zone'dan çıkmıyorsun sen. Anasını siktiğim ne oldu, vurabildin mi? Vurabildin mi? Orospu çocuğu vurabildin mi? Çocuğu hilenin amına koyarım lan senin. Orospunun çocuğu. Orul orul orospu evladı. Senin o ananı götünden sikerim. Duydun mu beni?
Ya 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 yanlışlarla karşılaştım do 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 doğrularla yaşarken. Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen olumsuz kaldım yedi ay konumsuz. Bu insanlar hep sıkıntılı.